Gel. Dünya birincisi olduğum için. Bum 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 bum. Gördüm Crap'ı, bulmaya çalışıyorum kodu. Bu da güzelmiş. Piknik ses ses yapsam beta kapatacak sanırım. Sana kapattılar. Bugün bir, bir buçuk saatlik falan açık abi beta. Niyeyse. Bugün bir buçuk saatliğine açık. Ben de o bir buçuk saatte dedim ki ben bunu oynarım. Ben bunu oynarım. O Tolga ne haber abi?
Alo.
Alo, dünya birincisi burada. Dur bir dakika.
İkinci de burada.
Ben su alıp geliyorum. İnşallah başlamaz ya Rabbi.
Şimdi arkadaşlar Prime diye bir şey var. yirmi beş liraya abone olabilirsiniz. Yani ne güzel değil mi? Yani kırk lira enayi çocuklar var. kırk lira enayi gibi vermek yerine yirmi beş liraya paşalar gibi Prime'le abone olsun. Ben abone değilim. Niye değilim? Oraya geçin. yirmi beş lira. Yeniden Prime.
Başlamadı, let's go.
Ben iki dakika bekleyin dedim o yüzden.
Aha aha.
Başlar birazdan.
Benim bir tane beta bittiği zaman. He, bakarız. Bir de, bir de, bir de.
Ya da insan beta'nın tekrar açıldığını bilmiyor olabilir.
Ben az önce fullledim ya. Az önce ilk girdiğimde direkt full çekti de.
He.
Sonra
Belki sadece altmış kişi oynuyormuş o sırada oyunu.
beta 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 tekrar açıldı.
Oyunun sesi gitti bende.
Ben de çalışıyor.
Neyse yapacak bir şey yok.
Hı. Hı.
Ses kartım falan bozulmuştur en fazla.
Olsun, bir önce geçer. Ben, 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 Oyun daha çok E O mu N A mı oynuyor? Oyun daha beta'da olduğu için hiç kimse fayda, yani fark yok. Allah'ım dört kişi daha ya Rabbim.
Hızlıca dört kişi bir oyun indirip girsin.
Evet. Bir gigabit olanlar.
Bir de S S D'si olanlar. Yazmıyor çünkü oyunu. Bir kişi de kalacak değil mi böyle sabah kadar? Ha, tamam.
Let's go.
Bu hangisiydi? Ha, hatırladım.
Gate crash olan.
Teşekkürler.
Her zaman. Silver bir buçuk saatinde beta açıldı. Ben de tabii de bağımlı olduğum için oynayayım dedim. Allah bize yine beleşe getirdin, hadi iyisin.
Abone mi geldi? Teşekkürler abi.
Abi sana geldi. Hiç çok teşekkür ederim abonelik hediye ettiğin için.
Kim yaptı bilmiyorum ama. Teşekkürler Yiğit.
Eyvallah abi, aramıza hoş geldin tekrardan. Bize yenmen lazım. Beleş abonelik aldın, çalış.
Senin için geliyorum Yiğit. Ya böyle garip oluyor ama.
Çok çok kötü oldu. Öyle öyle demeseydin keşke.
<laughs>
Yiğit istemiyor büyük ihtimalle şu anda senin için.
Önden önden gidiyorum şu anda.
<laughs> Amına koyayım. Garip bir şey oldu ama olsun.
Ya amına koyayım.
Ya cidden çok garipti ama it worked in the end.
Ya şey, birazcık ben arkada kaldım.
Ben birinciyim. Dünya birincisi olduğum için.
Abi toplar gelip yüzüme çarpıyor. Yani o
Ee, öyle şeyler söyleme. Evet, geride kaldım. O duvarı ilk defa geçemedim.
geçemedim. Tamam geçtim. otuz dokuzuncu olarak.
Pam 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 pam. Fall Guys dört Ağustos'ta geliyor da beta tekrar açıldı. Aa, Jinx'i fixlemişler. Belki bunun için test ediyorlardır.
Bu ne? Ben bunu hiç oynamadım.
Oynadık oynadık. Hani sen Jinx oluyorsun.
Ha, oyun. Tamam hatırladım. Tamam hatırladım hatırladım.
Burada bug vardı. Duvarın kenarından sarkıp tutunursan seni kimse jinxleyemiyordu. <laughs>
Şimdi ne oluyor peki? Tutunamıyor musun?
Onu, onu fixlediler galiba. Evet. Orada Jinx'li bir abimiz dolaşıyor. Görüyorum bu arada Jinx'li abinin dolaştığını.
Ben A F K bırakıyorum ki geliyor bana.
Ha, ben de dönüyorum şu anda.
Ya şu biraz da bırak. Sarıldı bırakmıyor ya.
Şimdi arkamda bir tane Jinx herif var ama ben de aynı hızda koşarsam yetişemiyor.
Düştü. O da düştü. Peki kendi takım arkadaşımız bize Jinx verebiliyor mu?
Veremiyor.
Allah. Birkaç tane Jinx'i getiriyorum buraya.
Ve Jinx'i geldi.
Evet ben düştüm neyse. Ya bizim adam beni tutuyor.
Amına koyayım.
<laughs>
Ah, Jinxlendim. Abi.
Ah son anda ben de Jinxlendim.
Siplex onu düzeldiler. Dızcı Memo çok teşekkür altıncı için canımsın.
Sayın Özkan'la kapıyı açar mısınız efendim?
En iyi abonemsin. Eyvallah abi, eğlendik.
Belki bizlere o güzel Fall Guys
Biz ikimiz kalmışız bu arada.
Sen de mi?
çorbasından ikram edersiniz.
Harbi mi?
Hmm.
Ben S C.
Algos çok teşekkür on dört milyar milyar yıl için canımsın.
Selamlar Sersin.
En iyi abonemsin. Ozan geleceğim mi? Bu internal mı olacakmış? Aynen, şu an internal. Asal hemen abone ol kalbim. Dayanamıyorum.
<clears throat> Bu arada gece yatmadan önce yatağımın üstünde örümcek gördüm.
Çok dızcı Memo kalmadı. Hı.
Çok korkunçtu. Ama küçüktü bu seferki yani. Üzüm değildi bir de.
Üzüm değil miydi?
Yok üzüm değildi. Ama korktum yani. Normalde korkmuyordum fazla. Bir çığlık atmış olabilirim, erkeksi çığlık.
Tabii tabii. Pım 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 pım. Ekranda chat yok. İyi dedin. Yok büyük ihtimal harbiden. Destroy All Human oynayacak mıyım? Oynayacağım büyük ihtimalle. Sıkıntı kod yok. Kod bekliyorum.
Ah be.
Ama da alacağım. O yüzden acelesi yok çünkü yeni bir oyun da değil. Yani eski bir oyun remake olduğu için.
Bir şey diyeceğim. Kuş bakışı bakıyor musun şu anda sen de? Ha tamam düzeldi.
Hmm, bakıyorum.
Herhalde öyle oynayacağız oyunu. Siz nereden gidin de beni düşürürsünüz şimdi.
Uf, herkese bir omuz koydum var ya. Üf.
Okulun kabadayısı.
Yok oldular.
Ya geç çevirmeyin.
Ya abi ben neler neler oldum.
Abi beni elliyorlar.
Bir saniye, bir dakika.
Ah! Tam düşmedim. Ha gayret bitecek. F B I mi geldi Monkays? Bu arada arkadaşlar Prime hızlısından. Batu abi eğlendi mi? Elendi, tamamdır. Ben, ben de arkadaşlar Türkiye birinciden dünya birinciliği. Şimdi oyuncu pozisyonuna geçmem lazım. Ya basmayın üst. Tamam. Hiç düşmeden ilerliyorum şu anda. Ben sanırım bu oyunu çok güzel oynuyorum. İyi değil, çok güzel. Düştüm. Sorun yok. Hala bitirebilirim. İkinci bitirecektim ama ikinci yerine
Beni öldürdüler.
ben bitirdim. Sorun yok. Dokuzuncu ya da sekizinci olarak
Geçtin mi?
geçtim.
Tamam.
Dünya birinciliği geliyor.
Hadi bakayım. Valdif'in A C elli bir. Lime aldım. Ya birincisi olmak zor. Ondan dolayı çek lazım. Abone mi gelmiş?
Şu futbol falan gelmedi sürece
Bu çok ama çok da çok abone dördüncü için canımsın. En iyi abonemsin, eyvallah.
iyi, kolay.
Şimdi izliyoruz. Kesinlikle herkes seni izlemiyor. Gerilme.
Yani ben alışkınım o tür şeylere.
Ya, şeyden dolayı mı? Ee, Adana Swinger eventlerinden.
Tamam. Böyle.
Ama kendi yürüdü yani.
Aa, nasıl geçtim ben burayı? Neyse.
Pescanki Asus. Kesinlikle.
Keşke ittirmeseler ya.
Olur M L G. Hatta buraya hatta sonra. Hatta şimdi atabilirsin buraya chat'e.
E, kimse düşmüyor.
Hmm.
Şimdi ben düşeceğim değil mi böyle ansızın?
Evet. Üç kişi düşmüş.
Moral verdiğin için teşekkürler. Bunu yapsam yanlış bir şey yapmamışım.
Ama hiç geri gerilme. Yanlış bir şey yaptım biraz şansa.
Şans benim yanımda.
Tamam işte M L G linkini at. Resmin. Beta bitmiş de bugün bir buçuk saatlik internal test yapacaklardı. Biz de yılan attık. Koral çok teşekkür ederim için. Canımsın. En iyi abonemsin. Eyvallah, aramıza hoş geldin. Çok teşekkür ederim abone olduğun için. Bir de Osman abone olmuş. Osman çok teşekkür ederim abone olduğun için bu arada. Görmüyormuşsun senin ismini. Canımsın. En iyi abonemsin. Aramıza hoş geldin. İzlemen ki ölüyor. üç iki bir düştü.
Asla. Öyle bir şey yok. Ya <laughs> ya bir şey. Bir dakika. Bir dakika. O orada değildi. Ya niye jinxledin ki şimdi beni?
Ağlıyorsun şu anda.
Jinxlediğim için.
Şu an hüngür hüngür ağlıyorsun.
O bir jinx'ti.
Ağla.
Ya bu kıskanılıyorum dünya birincisi olduğum için.
O kadar güzel bildim ki bir de yani.
O jinx'ti bir kere.
Get kahind.
Başka dört kişi olacak mıyız?
Ya go go.
Okey.
Ben süper oldum. Hala beta evet.
Birazdan koşuya çıkacaksın galiba.
Oyun. Bir tek senin yanında böyle yirmi saniye bir F P S drop oluyor neredeyse bir haftadır. Şu anda var mı hala? Ben görmüyorum çünkü.
Benim sesim geliyor mu?
Geliyor.
Nice.
Yes sir.
Evet, umarım artık crash yemem. Bir şey değiştirmişlerdir diye umuyorum.
Ha, dur. Neden o neden olduğunu biliyor olabilirim. O kasmanın. Yani hallederiz onu. Of ne güzel sektim be. Bum be. <clears throat> Dur bir saniye. Yayını hemen açıp kapatıyorum.
Kolaydı.
Düzelecek.